Dümdüz ilerleyin. Dümdüz ilerleyin.
Evet arkadaşlar merhaba. Keşif Çizgisi kanalından selamlar herkese. Bugün can sıkıntısı martıtag yapıyoruz. Şimdi bir arkadaşımız çağırdı, ona doğru gidiyorum. Ne zamandır video çekemiyordum. Bugün de değişik böyle bir şey olsun istedim. Tabii arkadaş kabul ederse ee, yükleriz. Etmezse kapatırız. Başka bir şekilde başka bir müşteri kabul ederse yükleriz. İzmir'de hava çok sıcak olmaya başladı. Yani koşuşturma çok fazla var. İnsanlar oradan oraya, oradan oraya koşuşturup duruyor. Şöyle kaskımı ayarlayayım. Uzun zamandır da bir seyahat yapamadık. Biraz işlerle ilgili koşturmamız gerekti. En yakın zamanda çok güzel bir rut planlayacağız. Sürekli trafikte olmak zor yalnız ha. O dikkatimi çekti. Yani özellikle bu taraflar, eski İzmir tarafı çok yokuşlu ve rampalı. Çok dikkat gerektiriyor. Dostlar, herkesin keyfi yerindedir inşallah. Yavaş yavaş abonelerimiz oluyor. <clears throat> Ben <clears throat> çok pardon, çok özür dilerim. Ben kurgu üzerine hiçbir video çekmiyorum. Günlük yaşantımda aklıma esince bir şeyler çekiyorum işte. Onun için umarım beğenirsiniz diyorum. Martıtag ara ara yapıyorum ya, hoşuma gidiyor. Hop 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 hop. Hop, şuradan döneceğiz. Ara ara yapıyorum, hoşuma gidiyor. Keyifli geliyor bana. Ondan sonra yalnız haritalarla ilgili bir sıkıntı var ya. Ya bazen hemen pusula bulamıyor, yönünü bulamıyor. Gerçekten çok zorluyor. Özellikle sürekli sokakların olduğu bir noktada ciddi anlamda problem çıkarıyor. O zorluğu var. Ama keyifli. Kalabalık. Yollar çok farklı. Özellikle <laughs> yani inanılmaz derecede değişik araç sürüşler, motor sürüşler falan var. Biraz daha agresif kullanmak gerekiyor açıkçası. Yoksa yollar bitmiyor.
Burası Yeşilyurt tarafı. Yani şu an kendi oturduğum muhitten çok çok uzaktayım. Her zaman gelmediğim bu lokasyon ama bu martı sizi sürüklüyor. Yani <laughs> nerede başladığınızın ve nerede bitirdiğinizi hiç e, farkında bile olmuyorsunuz. Ciddi anlamda sürüklüyor sizi oradan oraya. Ama keyifli ya. Şöyle geçelim. Ama şunu kanaat getirdim. Bu martı X-Max'le yapılmaz. Ben X-Max'in sürekli artçılı bu kadar sert bir motor olduğunu bilmiyordum. Sen misin kardeşim? Şu köşeye geçebilir miyiz? Kardeşimiz geldi. Hemen halledelim. Gel kardeşim. Çantanı koyacağım mı? Gerek var mı?
Yok, kalsın.
Tamam, şunu vereceğim, rica edeceğim. Dostum bir saniye. Şifreni rica edebilir miyim? Ben ayakları açayım.
yirmi altı sıfır dokuz.
yirmi altı sıfır dokuz. Binebilirsin kardeşim, sağlamım.
Konum biliyor.
<laughs> Tamam mısın? Hadi gidelim. Konum doğru mu işaretlediğin?
Ee, doğru. Nereye götürülüyorsan direkt oraya.
<clears throat> Geri veriyor zaten. Aynı zamanda video çekiyorum da. Yani istersen paylaşırım, istemezsen paylaşmam. Seni çok seni çok çekmedim zaten.
Fark etmez, problem.
<laughs> Şimdi arkadaşımızı aldık. Konuma doğru gidiyoruz. Çok da güzel bir kardeşim. Yani günler böyle geçiyor. Martı yaptığınızda çok keyifli. Ara sıra çıkıyorum ben böyle. Çok da hoşuma gidiyor. Uzun yol olduğunda özellikle muhabbet ede ede diğer bir kaskım vardı. Intercom var onda. Intercom'dan bağlı olduğunda sohbet ediyoruz.
Güzel oluyor. Bu taraflardaki yerlere çok hakim değilim. Yani biliyorum ana hatları ama genelde işte şey olması lazım. Yani işte bir mekan üzerinden vesaire çok bilmiyorum açıkçası. Ama ana hatları biliyorum. Onun için navigasyon kullanmayı tercih ediyorum. Tek sıkıntı buralarda çok ciddi bir yokuş olması. Ama normalde gayet güzel.
altı yüz metre sonra döner kavşakta ikinci çıkışa
Trafik'e çok dikkat etmek gerekiyor sadece. Ama İzmir'de motor sayısı her geçen gün çok fazla olmaya başladı. Özellikle genç arkadaşlarımız motorları tercih ediyorlar. Satın alıyorlar, kullanıyorlar. Çok da güzel ilerliyorlar. Onun için trafik yavaş yavaş evrilmeye başladı. Yani Martı'ya daha sıcak olmaya başladı. Aynı zamanda motor kullanırken de arabalar da artık buna alışmaya başladı. Bazı kişiler hariç onlar motoru kabullenemiyor. Adam göz göre göre arabaya yol verirken motora yol vermiyor. Böyle sıkıntılar da oluyor. Yapacak bir şey yok. Taksici abimiz koluyla havayı kokladı. üç dakikalık bir mesafe kaldı. Çok kısa bir mesafe kardeşimin gideceği nokta. Birazdan onu bırakıyor olacağız.
beş yüz metre sonra döner kavşakta
Şöyle rampaya çıkalım. Sinyalimizi verdi. Bugün bu taraflardayım. Bir türlü Karşıyaka'ya gidemedim. Şimdi yavaştan dönmeye çalışacağım. İşte böyle bir yer. Şurada yine benim <laughs> sevdiğim Boğaz'la ilgili muhakkak izleyen, videolarımı izleyen arkadaşlar biliyor. Ben biraz Boğaz'ına düşkün biriyim. Çok da yer gezmiştim. Bakın şurada bir Kenan var. Dönerci Kenan. Özellikle bunu gelip denemenizi tavsiye ederim. Şiddetle efsane bir yerdir. Çok beklersiniz. Bir saat falan beklersiniz ama gayet güzel. Değil mi kardeşim?
Evet.
Kenan gerçekten güzel.
Sağa dönün. Ardından sağa dönün.
Buralarda bir yerde kaldı.
Dönünce bırakayım ya da burada mı bırakayım? Şu taksinin önü zor mu olur? Uzak mı?
Yo, benim için problem değil.
Tamam.
Tam burada. Ben kendi olduğum yerde bırakıyorum.
Tamam. Aslında ben bir benzin istasyonuna gireceğim ya. Olur değil mi? Şöyle riskli riskli hareketler yaptım. Artık bunları kayıtta sileriz. <laughs>
İlerleyin. Ardından sola dönün. Sola dönün. Ardından ikinci kavşakta dönüş yapın. Giderek sağa dönün.
Kardeşim yordum seni vallahi. Buraya kadar getirdim ama.
Şu an
İnebildim mi? Tamam, süper. Kapattım.